Kökenin anlamı nedir? İzbandut, kaçak, hamal, aracı, korsan. Kaçak, hamal, aracı, korsan. İzbandut'un.
Hmm.
8 saniyen var Cansın.
Tamam, bakıyorum.
Google'dan bakıyor yani.
Büyük ihtimal. Çabuk. Kızardım mı ben? Biraz kızardım galiba.
Hayır. Bu doğal ama doğal hakikaten.
Evet, yok.
O zaman yani <laughs> soruları öyle sormasın diyeceksiniz.
Evet.
Çok son derece haklı.
İşimize yarasaydı.
Bakılabilir. Kızarmayın o yüzden. Doğal bir şey. Her şeyi oradan öğreniyoruz nasıl
Ben ya hayatımın %50'sini galiba <laughs> o internet sitesine borçluyum yani.
Ya, ama yalan yanlış şeyler de öğreniyoruz biliyorsunuz değil mi?
O zaman yani ben bu çifte cevap hakkını